Uzun yıllar partimizde yine değişik kademelerde görev yapmış, ilçe başkanlığımızı yapmış, Ardeşen'de iki dönem belediye başkanlığımızı yapmış. Çok değerli bir arkadaşımızın, dostumuzun bugün de müracaatını almış bulunuyoruz. Aday adaylık müracaatını almış bulunuyoruz. Ben çıkmış olduğu bu yolda kendisine başarı dileklerimi bildiriyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Almış olduğu kararın ilimize, partimize hayırlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Kendisine de başarılar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Evet, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Yaklaşık çeyrek asırdır siyaset hayatımın en heyecanlı ve en güzel anında sizlere hitap etmekten dolayı son derece mutluyum. Bu günlere bizi taşıyan Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorum. iki bin on dört Mart itibariyle siyasete çok kısa bir süre ara vermiştim. Malumunuz on Şubat tarihinde görevimden istifa ederek Rize Milletvekili aday adaylığı için bugün müracaatımı da yaptım ve bu sürecin başta şahsıma, aileme, çevreme, ilime, partime ve ülkeme hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bir zamanlar insanların siyaseti istikbal ve istikbal aracı olarak gördüğü dönemde, ki bu tarih bin dokuz yüz doksan birli yıllara dayanıyor, ben siyaseti hizmet ve dava aracı olarak görerek o gün genç bir mühendis olarak bir partinin ilçe sekreteri olarak günün şartlarını dikkate alarak statükodan kurtulmak, kurtarmak için ülkeyi statükonun içinden çıkarmaya çalışan bir ekibin içerisinde, ki bu ekibin içerisinde bugün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da bulunduğu bir ekibe dahil olmak benim için ve hayatımda önüm, önemli dönüm noktalarından bir tanesiydi. O gün bugün hiçbir çizgide siyasi sapma yapmadan inandığımız dava uğruna ve hizmet aşkıyla yirmi beş yılımızı geride bıraktık. Ve bugün inşallah yerelde yaptığımız hizmetleri ülke geneline taşımak, yeni Türkiye'ye bir kaldırım taşı olabilmek adına yola çıktım. Bir sevda ve bir dava uğruna harcanan bir çeyrek asırlık ömre sevgili hemşerilerimden bir vefa diye yola çıktım. İnşallah bu çıktığımız yol engebeli olmaz ve bu yolda Allah bize yardımlarını esirgemez. Ben bu vesileyle sizler aracılığıyla Adaylık müracaatımın hayırlar, güzellikler getirmesini diliyorum. Sevgili hemşehrilerimden dua ve desteklerini bugüne kadar olduğu gibi bundan da esirgemelerini özellikle istirham ediyorum. Sizlere ve sevgili hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Başkanım, biraz önce altını çizdiniz. yirmi beş yıl gibi çok uzun bir zamandır siyasetin içindesiniz.
Evet.
İki dönem belediye başkanlığı yaptınız ama bugün hayatınızın en önemli müracaatını yaparken tek başına, tek başına kaldınız. Tek başınasınız. Yani bunun bir nedeni var.
Değerli kardeşim, ben siyaseti meslek olarak yapan bir insanım. Her attığım adımda teşkilatıma ve partime ne fayda ne zarar getirir diye düşünüyorum. Bugün aday adayız. Bütün aday adayı arkadaşlarımızın AK Parti için neler kazandırabiliriz düşünmek mecburiyetindeyiz. Kaybettireceklerimizi artık e, unutmamız gerekiyor. Özellikle teşkilat mensubu, ben yirmi beş yıldır bir partinin kurucu il yönetim kurulu üyeliği, iki partinin kurucu ilçe başkanlığını ve on iki yılı aşkın bir süre belediye başkanlığı yapmış birisiyim ve teşkilatçı birisiyim. Bugün yanımızda gezecek olan birçok arkadaşımızın olduğunu ben biliyorum. Bütün Rize'deki teşkilatlarımızdan hiç kimsenin birlikte gezelim dediğim takdirde beni kırmayacağını da biliyorum. Ancak bir aday adayına angajman sağlayan bir teşkilat mensubumuzun yarın Allah korusun bir aksi durum ortaya çıkar, desteklediği kişi aday olmazsa gönül kırgınlığı yaşamasın diye özellikle aday adaylık sürecimi yalnız başına yürütmek istiyorum. Aday olduğumuz takdirde zaten topyekün teşkilatlarımızla birlikte hareket edeceğiz. Ayrıca benim teşkilatlarımızda kendimi tanıtmamı gerektiren, kendimi anlatmamı gerektiren bir durumun olmadığını düşünüyorum. yirmi beş yıldır bu işin içindeyim. Bütün Rize beni tanıdığı gibi teşkilat mensuplarımız da birebir tanıyorlar. Buna da ihtiyacım yok demiyorum. Ancak bugün teşkilat mensuplarıyla hareket ederek onları da e, zor durumda bırakmak, teşkilat her aday adayına belli mesafe durmalarını engelleyici bir pozisyon olmasın diye tek başıma yürütüyorum bu çalışmaları.
Evet. Teşekkür ederim.
İnşallah hayırlı olur.